Sağlıklı Türkiye Yüzyılı kapsamında 42. şehrimiz Diyarbakır. Diyarbakır, sahabelerin memleketi, medeniyetimizin mihenk taşlarından bir tanesi. Gerçekten kadim bir şehir. Burada olmaktan çok mutluyuz ve gururluyuz. Açıkçası Diyarbakır bizi bağrına bastı, sağ olsunlar. Sabah toplantı yaptık, sağlıkla ilgili istişarelerde bulunduk. Bugün de şehir hastanesini ziyaret ediyoruz. Biliyorsunuz şehir hastaneleri Cumhurbaşkanımızın hayalim dediği sağlık şaheserleri. Burada da inşallah 2026 senesinde milletimizin hizmetine girecek şehir hastanemizin inşaatını ziyaret ettik. 1000 yataklı, her türlü sağlık hizmetini sunabilecek bir yapının önündeyiz. Çok hızlı da gidiyor. İnşallah 2026'da milletimizin hizmetine bu şaheseri, sağlık şaheserini sunmuş olacağız hizmet kapsamında. Bunun izolatörü var. Depreme tamamen dayanıklı biliyorsunuz. Diyarbakır'da sağlıkla ilgili yatırımlarımızı kesintisiz sürdüreceğiz. 2002 yılından beri 67 tane sağlık hizmeti için yatırım yapılmış. 23 tanesi hastane. Bir hastanemizi geçen sene açtık. Şimdi de iki hastanemizi bu sene içinde 2025 senesinde Hani ve Dicle'de milletimizin hizmetine sunacağız. Biliyorsunuz buradaki şehir hastanemizin yanında Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği yeni bir şehir hastanesi daha planlıyoruz. Bunun nerede yapılacağına karar verdik sabahleyin. İnşallah çok kısa zamanda da o hastanemizin projesine başlayıp inşaatına başlayacağız. Bunun yanında eski hastanelerimizin yerine inşallah daha iyi yapılarla yine hastane şeklinde sağlık hizmetini sunmaya devam edeceğiz. Diyarbakır gerçekten çok önemli bir sağlık noktası olacak. Sadece ülkemizi değil, aynı zamanda çevre komşu ülkelerimize de sağlık hizmeti verebilecek hem insan gücüne, hem kültürüne, hem altyapısına sahip bir şehrimiz. Daha iyi olması için hep beraber çalışıyoruz.